Nokia'nın geçtiğimiz günlerde Türkiye pazarında satışa sunduğu Nokia altmış yedi çift sıfır Classic, ince tasarımı, e, üstün özelliklerle buluşturan bir telefon. beş megapiksellik otomatik odaklamalı, dijital zoomlu, flashlı bir kamerası bulunuyor. Bunun yanında dahili G P S alıcısı ve Nokia Maps uygulaması barındırıyor. H S P A yani üç buçuk G destekli, e, Nokia Web tarayıcısı sayesinde hızlı bir internet keyfi yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra G S M üzerinden sekiz saatlik, üç G üzerinden de dört saatlik konuşma imkanı tanıyor Nokia altmış yedi çift sıfır Classic. Öncelikle, e, bu telefonun ambalajından neler çıkıyor hep beraber bakalım. Ondan sonra da, e, telefonu açalım ve telefonun özelliklerine şöyle kısaca bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi, e, telefonun kutusunu açtığımız anda karşımıza ilk önce telefon çıkıyor. Gerçekten gördüğünüz gibi, e, altmış yedi çift sıfır ince bir cihaz, şık bir cihaz, e, paslanmaz çelik kaplamalı, e, ve beş megapiksel kamerası burada yer alıyor. Şurada gördüğünüz gibi, e, flaşı yer alıyor cihazın. Ve, e, bunun yanında bakalım başka neler var ambalajın içerisinde. E, Nokia'nın Türkiye'de yeni yeni, e, sunmaya başladığı Enerji Star uyumlu, e, çevre dostu, e, yüksek verimli şarj aleti, hızlı şarj aleti. E, küçük bir, e, veri kablosu var. Eski veri kablolarının aksine bu telefonu Nokia küçük bir veri kablosu koymayı tercih etmiş. E, burada kulaklığımız var. Kulaklık ne yazık ki özel bir giriş var. üç buçuk milimetrelik bir kulaklık. üç buçuk milimetre girişli bir kulaklık değil ne yazık ki. Ve, e, telefonun bütün özelliklerinin ve nasıl kullanıcı, kullanılacağının ayrıntılı bir şekilde anlatıldığı, e, kılavuz yer alıyor. Gerçekten, e, bu kılavuzda, e, her şey ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Buradan telefonla ilgili bütün, e, bilgileri bulabilirsiniz. Telefonla ilgili bütün aklınıza takılanları bu kılavuza bakıp çözebilirsiniz. Şimdi telefona bakalım. Gördüğünüz gibi telefon gayet hoş, ince bir tasarıma sahip. E, arkası paslanmaz çelik yüzey kaplı, yüzeyle kaplanmış. Ancak, e, parmak izini, e, fazla barındırması, e, negatif bir, e, etk-, e, negatif bir özellik diyebiliriz. E, aynı şekilde tuş takımında da, e, parmak izi fazlasıyla barındırılabiliyor. Yani, e, iPhone'u, iPod'u andıran bu özelliğiyle iPhone'a benzeyen, e, bir özellik. E, Nokia altmış yedi çift sıfırın pek fazla hoşumuza gitmeyen bir özelliği, ancak, e, bakınca gerçekten, e, cool bir duruşu var, güzel bir duruş var. Bunu da kabul etmek gerekiyor.
Telefonun e, sim kartını takalım. Gördüğünüz gibi e, kolaylıkla açılıyor. Herhangi bir e, tuşa, düğmeye basma, bir mandalı itme gibi bir şey söz konusu değil. E, biraz ittiğiniz zaman e, bu kapağı kolaylıkla açılıyor. Aynı şekilde şuradan da e, bu biraz zorlayabiliyor. Bu pili çıkarmak biraz zor gelebiliyor. Şuradan e, biraz tırnak kullanarak pili de e, rahatlıkla çıkarttık. Şurada e, telefonun sim kart yuvası yer alıyor. Hemen buraya e, sim kartımızı takalım. Ve tekrar telefonu kapatalım. Evet, kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirdik. Ve telefonumuzu açalım. Evet. Nokia bu telefonda farklı bir başlangıç müziği kullanmış. Evet, gördüğünüz gibi e, Nokia altmış yedi çift sıfır Classic Series kırk tabanlı e, bir telefon ve e, standart bir e, Series kırk S kırk arayüzü bizleri karşılıyor. Gördüğünüz gibi e, üstte e, başlangıç, üst kısımda şurada gördüğünüz gibi e, başlangıç menüleri yer alıyor. Fotoğraf makinesi, kamera. E, burada ilk, e, Ovi Store uygulamasına bir kısa yol görüyoruz. Bunun yanında internet tarayıcısı, müzik çalar, e, uygulama yükleyici, arama e, uygulaması burada yer alıyor. E, biraz alta gittiğimizde e, başlatma ekranında medya oynatıcıyla karşılaşıyoruz. Hemen altında radyoya bir kısa e, yol tuşu atanmış. E, alt kısımda takvim ve notlar, hepsi ana ekrandan kolaylıkla ulaşılabilecek uygulamalar ve alt kısımda da kolaylıkla arama yapabiliyorsunuz. Menüye baktığımızda e, klasik e, S kırk e, menüsü karşımıza çıkıyor. Mesajlar, buradan e, e-posta mesajları, e-posta kutunuza da ulaşabiliyorsunuz. E-posta kutunuzu da tanımlayabiliyorsunuz mesajın yanı sıra. M M S desteği de var tabi. E, rehber, e, işlem kayıtları, cevapsız çağrılar vesaire, bunları görebiliyorsunuz. E, medya içerisinde kameraya ulaşım, video kaydediciye ulaşım, medya oynatıcı, radyo gibi, e, medya özelliklerine, medya işlevlerine kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Kaydedici de var, ses kaydedici, equalizer var. E, bu açıdan gelişmiş bir telefon. E, galeride e, hafıza kartındaki e, verilere bakabiliyorsunuz. G P S verileri de saklanıyor, video klipler ve P C Suite uygulaması e, telefonda e, depolanmış. İsterseniz e, bilgisayarınıza çekip bu uygulamayı bilgisayarınıza P C Suite'i kolaylıkla kurabiliyorsunuz. Burada e, görüntüler boş çünkü çoğunlukla hafıza kartına kaydettik görüntüleri ve burada e, çekmiş olduğumuz görüntüler e, yer alıyor telefonda.
Ve gördüğünüz gibi telefon, e, telefonda çekilmiş olan görüntüler bu şekilde görünüyor. İsterseniz e, gönder tuşuna basıp mesajla Bluetooth'la gönderebiliyorsunuz fotoğrafları. altmış yedi çift sıfır Classic'in e, en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi haritalar özelliği. Nokia Maps uygulaması var. İçerisinde bir e, G P S alıcısı var. Şu anda kapalı ortamda bulunduğumuz için e, G P S alıcısı herhangi bir, e, bir şey, bir uyduyla etkileşime geçemeyecektir. Buradan e, adres bulma e, ya da bunun yanı sıra işte kaydedilmiş konumlar, son konumlar vesaire bütün bu e, servisler kullanılabiliyor. Nokia Maps e, uygulaması paralı ancak e, Nokia Maps uygulamasının e, iki üç ay, yani bir ay, iki ay, üç ay e, deneme üyeliği verilecektir tahminimce bu telefonla. Böyle e, paketler sunulacaktır kullanıcılara. E, G P S uygulamalar açısından gerçekten e, gelişmiş bir telefon gibi duruyor. E, büyük bir yardımcı olacaktır altmış yedi çift sıfır Classic sizlere. Burada gördüğünüz gibi e, notlar, hesaplama gibi e, günlük kullanılabilecek uygulamalar yer alıyor ve uygulamalar bölümünden de dilediğiniz e, S kırk uygulaması indirebiliyorsunuz. Burada birkaç tane e, demo yer alıyor. Bounce, e, Brain Champion, Bubble Bash, Ferrari World, Monopoly, Real Football, Sea Sweeper gibi, Snake üç gibi oyunlar e, bazıları full sürüm, bazıları deneme sürümü olarak e, bu telefonda e, yer alıyor. altmış yedi çift sıfır Classic e, şu anda e, piyasada bulunmakta. E, teknoloji marketlerde ya da internetteki alışveriş sitelerinde e, bu telefonu bulabilirsiniz. Eğer e, ince bir telefon seviyorsanız ve e, çok fazla özellik aramıyorsanız, ki aslında altmış yedi çift sıfır gerçekten e, hem inceliğiyle göz dolduruyor hem de yeteri kadar özellik sunuyor. beş megapiksel kamerası uygun herkes için, G P S özelliği var ve bunlar e, birçok kullanıcıya da yeter diye düşünüyoruz. O yüzden e, altmış yedi çift sıfır hem estetiği hem de işlevselliği buluşturan bir telefon tavsiye ediyoruz sizlere. E, piyasada bulabilirsiniz bu telefonu.